Şimdi penaltılar geliyor yine. Sert güzel vuruşlar istiyorum. Köşeye atarsan güzel olur. Kaleciyi ters köşede bıraktı. Bakışları kaleciyi etkiledi. Aslında çıkarabileceği bir top ama ters köşeye düştü. Normal maçlardaki kaleciler gibi düşünebilirsiniz. Oo. Bunu da yazın. Bu şut mu iyiydi yoksa kalecinin hatası var mı? Bence kalecinin hatası var burada. Ama şut da çok da çirkin değildi. Messi'mizden bir şut daha gelsin.
Şut kötü.
Üstüne düzgün bir top. Kaleci için antrenman topu.
Dördüncü.
4. Şu köşeye güzel bir vuruş ve kurtarış gelir mi? Çok da köşeye olmadı. Son hadi. Son hızlı. Çok güzel gol. Bunu Neuer bile çıkaramazdı.